Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün Brawl Stars bölüm üç ile karşınızdayım. Ve evet arkadaşlar, yanımda kuzenim Merve var. Evet Merve.
Evet arkadaşlar, bugün ben de varım.
Hı. Evet Merve.
Ve
İstersen başlayalım ama neydi, ben şu elmas kapmacayı oynayalım. Şunu oy şey günün kazananları. He?
ama ben de maalesef
Ay günün adayları, günün adayları. Yanlış söyledim.
Emir.
Yok mu sende?
Ama ben de maalesef bu yok. Ben bin kupada olmadığım için.
He, Merve sen çık bir. Çık bir sen.
Tamam, çıktım. E, beni davet et.
Tamam. Tamam, davet ediyorum.
Arkadaşlar beni davet etmiyor mu? Etsene be.
Tamam.
Tamam.
Al.
Kabul etmiyor. Ha, tamam ettim ben.
Tamam. Evet Merve, hazırsan başlayalım.
Evet.
Hazır de Merve. Tamam. Tamam. Çok iyi.
Değilim. <laughs>
<laughs>
Ben daha kendimi hazırlamadım.
Allah.
Oha bu ne lan?
<laughs> Merve bu çok iyi. Bak bekle bir.
Abi bu ne?
Allah, ben neden şey oldu ya ben de.
Emir ölür.
Ha, tamam.
Emir ölmek bunda çok kolay.
<laughs> Aynen. Allah. Abi benim aksesuarım bu haritada hiç iyi sevemiyor. Yani.
Anlamadım ki.
Allah! Abi ya do yavaşlıyorum ya. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü. <laughs> Allah'ım ya, bu ne abi? Şaka mı yapıyorsun ya sen? Ya bu ne ya? Şaka mı abi? Nasıl bir şey abi bu?
Abi ben hazır değilim.
Ya abi bu <laughs> Merve bağırma.
Öldüm. Senin yüzünden.
Ya benim yüzümden mi?
Senin.
Ne?
Bilmiyorum. Sana atasım geldi.
Ya Merve!
Sen de mi biliyorsun?
Ya.
Ya geldim. Geldim.
<laughs> Aynen.
Yine öldüm. Yine öldüm.
Merve öldü, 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 öldü ya ben. Evet, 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 evet.
Al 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 al.
Ya. Evet, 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 evet.
Sen burada kal tamam mı? K-boy mudur neyse artık.
T. Evet kazanıyoruz. Hadi kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz. Evet kazandık be. Kazandık be. Çok iyiydi. Çok iyi oynadık. Evet.
Casper'ymiş. Casper. <laughs>
<laughs>
Aklıma Casper geldi.
Evet.
<laughs> Evet Merve hazır de. Hazır de.
Abi hani Brawl Stars'ta bana e, ödül geldi, onu bir açayım.
Tamam. Tamam sen aç.
Savaş kutusu.
Bu arada Merve ben ödülleri biriktirdim bayağı. Yani biraz biriktirdim.
Hı.
Sonra açsam. Evet Merve.
Tamam.
Tamam.
Ay.
<laughs> Başlayalım. Tamam çok iyi başladık. Çok başladık başladık. Tamam. Bakalım bu nasıl harita oğlum ya?
Emir benim internetim çok kötü.
Abi her yerde çalı var valla. Çok. Merve bu arada Merve bayağı yani <laughs> nasıl bir harita abi bu, ilginç.
Hiçbir şey anlamadım ki ben bu haritada ne yapacağımızla ilgili.
Evet öldü. Hayır hayır ben öldüm. Ben öldüm. Merve öldü. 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 Evet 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 çok iyi çok iyi. Ya Merve. Merve ben geldim. Ben geldim. Öldüreceğim şimdi onu. Evet öldü. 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 Hayır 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 hayır. Ya!
Ben de öldüm.
Of! Olamaz. Olamaz. Kazanacağız bu maçı. Evet evet evet. Merve öldü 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 vur vur vur. Ya abi nasıl ya? Şaka mı yapıyorsunuz abi siz?
Vurmadı.
Ya Merve vur. Evet evet evet. Tamam çok iyi. Çok iyi.
Emir, vurmuyor.
Kazanacağız bu maçı ya. Hadi. Ya! Ya of! Olamaz. Çok sinirlendim. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Ya. Of ya. Of ya.
Emir ya, yenildik ya.
Olamaz. Olamaz. Böyle bir şey hiç olamaz abi. Hiç olamaz ya. Hiç olamaz. <laughs> Merve ölüyor musun? Ne? Ne dedin?
Çıldırıyorum ya. Git dedim ya. Git.
<laughs> Tamam. Merve hazır de.
Değilim.
Ya neden? Hazır de. Tamam. Evet arkadaşlar başlıyoruz bakalım.
Arkadaşlar ben gevezelik yapmak istiyorum şu an. Ben kimseye sataşmayacağım.
<laughs> Tamam. Tamam.
Ben buradan vururum belki. Ha, arkadaşlar size bir daha
Ya Merve seni öldürürler ama olsun.
size bir şey söyleyeceğim ama söylemek istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Ya ben size ne yaptım?
Hiç moralini bozma Merve.
Salak.
<laughs> Ben aldım elmasları. Allah. Tamam. Ya Merve.
Ya nereden çıktın? Arkadaşlar bu arada ben size bir şey daha söyleyeceğim. Ee, bir önceki Emir'in gönderdiği e, şarkı videosunu, yani köpek balığı oyunu videosunu e, izlemediyseniz izleyin. Çok gülünç. O kadar gülünç ki sabahtan beri gülüyorum yani. Çıldıracağım az sonra.
<laughs> Tamam. <laughs> Aynen, bence de. <laughs> Çok güzel oldu.
Çıldırabilirsiniz, onu da söyleyeyim de sakın yani kolonya molonya da yanınızda tutun.
Ne- neden?
Gülmekten krize girebilirsiniz çünkü. Yani gülmekten krize girer.
Kolonya krizi önlüyor mu kolonya? Ha?
Valla ben sabahtan beri gülüyorum o ikinci ve birinci videona. İkinci ve birinci serisine iki saat gülüyorum.
<laughs> Diğerini beğenmedim. Diğeri gülünç değil miydi?
Ya diğerinde nasıl diyeyim, gülünçtüm de. Yani güzel.
<laughs> Tamam.
Güzel.
Evet, bence de yani. Hepsi güzeldi bence.
Ne dememi bekliyorum be? Allah.
<laughs> Ne diyorum Merve, anlamadım.
Kötü mü diyeyim?
Bunu mu açayım?
Arkadaşlar knockout isteyenler lütfen.
Olmaz.
Lütfen. Beğen atsın.
Ya bu dursun lütfen Merve.
Abone olsun.
Ya of. Tamam ya.
Emir knockout.
Açtım.
Aa, tamam. Şöyle diyecektim. Emir knockout açmazsa e, onu dövüyoruz arkadaşlar. Ona dislike atıyoruz diyecektim ama tamam yok.
<laughs> Tamam.
Aç aç tamam arkadaşlar. Boş ver.
<laughs>
Beğenin ama
Bir dakika Merve, ben karakter seçiyorum şimdi bir tane. Hmm.
ya az. Bir saniye, ben bu karakterden çıkmak istiyorum. <laughs> Bu karakteri ben hiç sevmiyorum.
Tamam. Merve sen istediğin, kar istediğin karakteri seç şimdi. Tamam. Evet arkadaşlar, başlıyoruz yine. Yine başlıyoruz. Bakalım. <laughs> Ve yine kaybedeceğiz.
Yine baş. <laughs> Yine başlıyoruz diye bir kelime olur mu arkadaşlar?
<laughs>
Bana söyleyin.
Bence de olmaz vallahi. Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Onu söyleyeyim.
Evet, çok belli yani. Abartı belli. Abartıyor.
<laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öleceksin sen şimdi. Öl, öl. Ya hayır, öldü, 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 öldü. Evet. Oh! Abi yok artık. Ne oldu orada? Abi.
Ben ne bileyim abi.
Double kill.
Birbirlerini mi öldürdüler? Ne yaptılar?
<laughs> Double kill.
<laughs>
Evet, evet. Kazandık be. Abi ben ben hiç kazanacağımızı düşünmemiştim, düşünmemiştim Merve. Ben hiç kazanacağımızı düşünmemiştim vallahi.
Ben düşünüyorum.
Gerçekten söylüyorum <laughs> şimdiden.
Ben sanki kazanacağımızı o kadar çok düşünüyordum ki yani. Ölüyordum düşünmekten.
<laughs> Tamam Merve. Gel buraya. Öleceksin bak. Ya.
Emir canım dolsun. Ya Emir canım dolması lazım benim.
Tamam.
Hemen.
Ya.
Emir
Ya kaybettik ya. Abi olamaz ya, olamaz.
Emir seni öldürürüm bak, sakın ha ölme, seni öldürürüm gerçekten.
Ölecekler. Oh ya abi. Ya takım arkadaşımız ölüyor bir ya. Abi ölmesin ya. Hep öldü.
Emir tek sen kaldın.
Kaybettik, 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 kaybettik. Zaten belliydi. <laughs> Merve deliydi arkadaşlar.
Eksi iki kupa.
Eksi altı kazandım Merve ben. Sen ne diyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Bye bye.
Bay bay.